Dünya Kayseriler Günü diye ilan ettiğimiz etkinliğimizin bu yıl beşincisini düzenlemekten sizlerin desteğiyle ve katılımıyla beşinci yaşına kadar getirdik. Gururluyuz, mutluyuz. Herkese tek tek çok teşekkür ediyoruz.
إن الله مع الصابرين.
Her yılın otuz sekizinci günü Kayseriler Günü olarak kutlanmakta dedi. Çok teşekkür ediyoruz. Bu faaliyeti aralıksız olarak bugüne kadar getirenlere, emeklerini esirgemeyenlere, Ahmet Bey'in şahsında çok teşekkürler ediyoruz.
Değerli hemşerilerimiz, her sene otuz sekizinci gününü kutladığımız Kayseriler Günü'nün tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, selamun aleyküm. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tomarzalılar Dernek e, Vakıf Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli vekilim, değerli başkanlarım, hepinizi saygı, sevgi, <clears throat> muhabbetle selamlıyorum. Bir Kayseriler Günü'nde Kayseri şiiri okumak lazım. Ben de sözüme bir Kayseri şiiriyle başlıyorum. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kıvrak zeka fikir için, soylu zevda zikir için, Yaradana şükür için Kayserili olmak yeter. En güzel bir üretici, hesaplı bir tüketici, olmak için yönetici, Kayserili olmak yeter. Çalışkanlık ana hatta, ustadır her zanaatta. Kazanç bulur kanaatta, Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, iş ehlidir. Yaşamaz boşluk, yapmaz boşluk, olmasa da okumuşluk, Kayserili olmak yeter. Mevlana Yunus pirimiz, bilinsin gönüllerimiz, birdir elbet kökenimiz, Kayseri'ye selam olsun.
Saygıdeğer dernek başkanlarım, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Uzaktan yakından yağmurlu bu havada buraya kadar teşrif ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Yani sizler olmasanız bizim hiçbir kıymet ifademiz yoktur.
Bugün Dünya Kayseriler Günü'nün otuz kutlamamızı yapıyoruz. Bizim Kayseri insanımız hakikaten doğduğu topraklarla her zaman ödeşmeyi bilen insanlardır. Bugün Kayseri'de neler yapılmışsa bu hayır sahipleri tarafından yapılmıştır. Hayır sahiplerinin ölenlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet, hayatta olanlara sağlık, sıhhat, işlerinde başarılar diliyorum değerli kardeşlerim. Yani
Kepçe Dernek Başkanımız Şahin Ağaca abimiz burada. Bir önceki başkanımız Osman Atmaca'ya da teşekkürler ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Allah kendisine razı olsun. Dün de oğlunun nişanı vardı. Kendisini tebrik ediyoruz. Gençlerimize de bir ömür buradan duyurmuş olalım. Çomaklı Derneğimizin yönetim kurulu üyeleri, başkan yardımcılarımız, hoş geldiniz. Genç Develiler Derneğimizin kıymetli başkan yardımcısı, hizmetkarı Bekir Şahin abimiz, hoş geldiniz. Aynı zamanda evet, yoğun programlarından dolayı katılamayan bir değerli isim daha var. Sağlık Daire Başkanımız, Sağlık Bakanlığı'nda daire yönetici sorumlu abimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine burada bakıyorum kıymetli Şahin Kaplan abimiz burada. Sarıkaya Dernek Başkanımız, hoş geldiniz.
Evet, teker teker de fotoğraf çektirelim başında. Tamam.